Ceyda Erenoğlu ile Sağlık'tasınız. Hoş geldiniz. Her şeyin başının sağlık olduğu artık hepimizin malumu. Hepimiz biliyoruz bunu. Çocuk, genç, orta yaşlı, yaşlı. Evet, herkes bunun değerinin özellikle içinde bulunduğumuz dönemde daha da farkında. Göz sağlığı bugün ana başlığımız, alt başlık olarak da çocuklarda şaşılık ve göz tembelliğini konuşacağız. Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı operatör doktor Tülay Arıcı'yı konuk ediyoruz bugün. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi çocuk göz sağlığıyla uğraşıyorsunuz. Hemen şunu sorarak başlamak istiyorum. Çocuklarla mı uğraşmak daha kolaydır yoksa yetişkinlerle mi?
Çocuklarla uğraşmak tabii çok keyifli, çok tatlılar.
Hı hı.
Ben çocukları da çok seviyorum. Ama tabii çocuk göz muayenesinin, yani genel olarak çocuk muayenesinin bir takım zorlukları var erişkine göre.
Ne gibi?
Hekim korkusu ve hastane korkusu nedeniyle bazen çok ajite olabiliyorlar, çok ağlayabiliyorlar.
Hı hı.
Aile için tabii bu biraz zor oluyor ama ben tabii alışkınız biz buna ama ben seviyorum yani çocuk hastalarla uğraşmayı.
Şimdi çocuklar doğduklarında aşılarını ihmal etmiyoruz Tülay Hanım. Bir takım hani genel sağlık durumları ile ilgili muayenelerini, işte haftalık kontrollerini özellikle ilk dönemlerde aylık kontrollerini ihmal etmiyoruz. Ama sanki bana öyle geliyor ki, yanlışım varsa düzeltin lütfen, göz muayenelerini ediyor olabiliriz. Yani genellikle böyle çok hani doğduğu zaman göz muayenesine götürelim, işte belli bir zaman geçti aman bunu ihmal etmeyelim, tekrarlayalım pek demiyoruz gibi hissediyorum. Doğru mu hissediyorum?
Aslında çok doğru. Özellikle daha önceki dönemlerde, yani şimdi günümüzde son yıllarda özellikle çocuk hekimleri özellikle bebek göz muayenesine hastaları yönlendiriyor. Ama daha önceki yıllarda özellikle ailelerde küçük bebek göz muayenesi olamaz inanışı var. Yani göz muayenesinin en temel taşlarından birisi hastanın görme muayenesi, görmesinin, görme keskinliğinin değerlendirilmesi. Bir bebekte bunlar yapılamaz zaten diyerek, bu şekilde düşünülerek göz muayenesine gelmezdi. Ama son yıllarda bu değişti. Neyse ki hastalar bize, çocuklar hiçbir şikayetleri olmasa da geliyorlar rutin muayene amacıyla.
Çocuk doktorlarının biraz da yönlendirmesinden kaynaklanıyor bu.
Tabii, tabii.
Bu her noktada önemli aslında. Her alanla ilgili önemli.
Tabii bizler de bunu olabildiğince çok duyurmaya, kişilere, hastalara, halka bunu iletmeye çalışıyoruz. Yani bunun önemi çok büyük. Çünkü pek çok erişkinde görüldüğü düşünülen hastalıklar bebeklerde de doğumsal olarak görülebiliyor ve bunların erken dönemde tanınması çok önemli olduğu için Biz daha doğumdan itibaren ilk 2 ayda hiçbir sorun yoksa dahi göz muayenelerinin yapılmasını şiddetle öneriyoruz.
Şimdi ilk 2 ayda göz muayenesi yapılıyor. Neler yakalanabiliyor ya da neler kaçırılabilir eğer yapılmazsa onu söyleyelim ve diyelim ki 4 yaşa kadar, 3 yaşa kadar bir çocuğun rutin olarak hangi sayıda, hangi sıklıkta göz muayenesine gitmesi gerekiyor?
Şimdi ilk 2 ayda yapılan muayene doğumsal göz hastalıklarının taranması, tespit edilmesi açısından çok önemli. Biz bu dönemde ne yakalayabiliriz? Erişkin hastalığı olarak bilinen göz tansiyonu, glokom, katarakt, retina hastalıkları, gözün en ön bölümünde bulunan kornea dediğimiz saydam tabakanın bozuklukları ya da görme eksenini kapatan kapak anomalileri, yapısal bozukluklar, tüm bunları yakalayabiliyoruz. Bu neden önemli? Bebeklikte görmeyi bozan her türlü hastalık eğer erken dönemde, o dönemde tespit edilip tedavi edilmezse hayat boyu kalıcı olan bir görme kaybına neden oluyor. Bir görme tembelliğine, derin görme tembelliğine neden oluyor. Örneğin doğumsal kataraktları biz ilk 2 ayda yakalayıp tedavi edip ameliyat edebilirsek ancak hastaların görme prognozu iyi olabilir. Aksi takdirde bu dönemi geçirdikten sonra iyi bir görmeyi elde etmek gerçekten çok zor. Hani neredeyse imkansız.
Bütün bu anlattıklarınızdan aslında erken bebeklik döneminde yapılan o ilk muayenenin bile ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor, değil mi?
Çok önemli.
Bir takım hastalıkların yakalanmasında ve tedavisinde, tedavinin yüz güldüren sonuca ulaşmasında son derece etkili, çok, çok önemli.
Tabii. Tabii. Çok önemli. Yani biz bu dönemde hiçbir sorun olmaksızın zaten muayene öneriyoruz. Eğer herhangi bir sorun görülüyorsa aile tarafından fark edilen işte göz bebeğinin beyaz olarak algılanması, irilik farklılıkları, renk farklılıkları, bunlar çok önemli bulgular. İşte gözde sürekli sulanma, ışığa bakamama, şaşılık, gözlerin birbirine paralel olmaması, bunlar acil göz hekimine gitmeyi gerektiriyor. Bunlar yoksa 2 aydan başlanarak aslında her yıl, yılda bir kez mutlaka göz muayenesi öneriyoruz.
Peki şimdi biz bugün başlığımızı şaşılık ve göz tembelliği olarak belirledik. Bu durumda şaşılık nedir diye sormak lazım. Bir de göz tembelliğini tanımlamak lazım. Nelerdir?
Şaşılık gözlerin paralelliğinin bozulmasıdır. Yani bir kişinin bir objeyi tek olarak algılaması, üç boyutlu görebilmesi ve derinlik hissinin olabilmesi ancak gözlerin birbirine paralel olması ve birlikte hareket etmesiyle, koordine bir şekilde hareket etmesiyle mümkündür. Bu bozulduğu zaman, yani gözlerden birinde kayma oluştuğu zaman hasta üç boyutlu göremez, derinlik hissi olamaz ve tek taraflı şaşılıklar tedavi edilmez ise vakitlice göz tembelliğiyle sonuçlanır kesinlikle.
Peki bu sorunun altında yatan neden hep aynı mıdır yoksa soruna yol açan farklı nedenler olabilir mi?
Şimdi şaşılığın pek çok sebebi olabilir.
Yani tek bir sebebi yok. Genetik olabilir, ailede varsa bu bir risk faktörüdür. Kırma kusurlarına bağlı olarak, yani bir gözlük ihtiyacı vardır ve buna bağlı olarak, ki en sık gördüğümüz grup budur, 2-3 yaş civarında ortaya çıkan kaymalardır. Yani hastanın görmeyle ilgili bir problemi vardır, gözlük ihtiyacı vardır. Hasta net görmek için fazladan bir uyum yapar. Yani göz kasları zorlanır ve göz kasları uyuma zorlanır. Bu da kaymayı beraberinde getirebilir. Bir sebep bu olabilir. Az gören gözlerde görmemeye bağlı sekonder olarak kayma gelişebilir. Yani tembel gözdür ve buna sekonder olarak kayma gelişir. Ya da ileri yaşlarda özellikle hipertansiyon, yüksek tansiyon ve diyabet sebebiyle göz kası felcine bağlı olarak gelişen kaymalar da vardır. Yani ileri yaşlarda da göz kaymaları gelişebilir ani olarak. Yine ani olarak gelişen kaymalarda kafa içi patolojileri, anevrizmaları, kitleleri, yer kaplayan kitleleri, tümörleri de mutlaka ekarte etmek gerekiyor. Yani pek çok görüldüğü gibi pek çok sebebi olabiliyor.
Şimdi pek çok sebebi var dediniz. Bir şaşılık tedavisi var ve bu tedavinin belli yolları var. Öyle değil mi?
Evet.
Ama şimdi şaşılığa yol açan farklı nedenlerde farklı tedaviler gerektirebilir. Tabii. Şimdi siz eğer o farklı tedavileri uygulamadan doğrudan şaşılık tedavisi uygulamaya kalkarsanız, bu soru doğru bir soru mudur? Ondan sonra o zaman sonuç ne olur?
Evet, çok güzel bir soru.
Farklılık gösterir mi? Ya da sizi çok istediğiniz ideal sonucu almanızı engeller mi?
Tabii ki bu çok önemli. Öncelikle buna sebep olan bir başka göz patolojisi, bir başka yapısal göz bozukluğu var ise işte bunlar nelerdir? Görmeyi azaltan bu katarakt olabilir, kapak düşüklüğü olabilir, görme eksenini kapatarak. Öncelikle bunların tedavi edilmesi gerekiyor. Yani altta yatan sebebin öncelikle tedavi edilmesi gerekiyor. Yine sistemik olarak, yani bir kafa içi patoloji var ise, diyabete bağlı, tansiyona bağlı başka bir göz kası felci gelişmiş ise öncelikle bunların tedavi edilmesi, düzeltilmesi gerekiyor. Kişide, çocukta bir kırma kusuru var ise uygun gözlüklerin verilmesi gerekiyor. Göz tembelliği var ise, yani kayma tek taraflıysa mutlaka bunun iyi gören göz kapatılarak göz tembelliğinin tedavi edilmesi gerekir. Bunların sonucunda, yani hastada iyi bir görme temin ettikten sonra, oluşturduktan sonra uygun gözlüğü de kullanıyor ise kalan kaymanın da cerrahi olarak düzeltilmesi gerekiyor sonraki aşama.
Evet, bunların hepsi gerçekten çok önemli. Şöyle bir sorunla karşılaşıyor musunuz? Genellikle o şaşılığa yol açan diğer nedenler düzeltilmediği zaman uygulanan tedavi yüzünden size gelmiş, zaman kaybetmiş, belki gereksiz ya da eksik tedavi olmuş hastalarla? Çünkü tıbbın pek çok alanına baktığımız zaman bu tür sorunlarla karşılaşıyoruz. Merak ettiğim sizin de karşılaşıp karşılaşmadığınız.
Ya maalesef bazen olabiliyor. Tabii başarıyı, cerrahinin başarısını etkileyen bir diğer faktör de hastanın iyi görüyor olması. Yani görme tembelliği eğer iyi tedavi edilmemişse bu hastalarda tekrar kayma riski çok yüksek. Yani ameliyat etsek de biz evet iyi bir sonuç elde edebiliriz ama az gören gözlerde tekrar kayma gelişebilir. Dolayısıyla çocukluk döneminde bunu tedavi edebilmek mümkün. Yani hastaya uygun gözlüğü vermek, kapatma ile göz tembelliğini tedavi etmek mümkün. Kapatma yapılamıyorsa bunun başka yolları da var. Yani çocuklarda evet bu çok çocuğun tepki gösterdiği bir durum. Ama damlalarla, kapatıcı lenslerle yine biz bunu yapabiliriz. Elektronik gözlükler var. Gözde duruyor bu gözlükler ve belli aralıklarla görme kapanıyor, açılıyor. Yani bu parsiyel bir kapama yapılarak yine görmeyi artırmak mümkün. Bunu iyice tedavi etmek lazım. Erişkin hastada, erişkin olup artık bize bu tembellik tedavi yaşı geçmiş olan kişiler geldiği zaman estetik amaçlı olarak evet bu hastalara cerrahi yapılabilir ama bu hastalara da o gözde görme azlığı sebebiyle ilerleyen dönemde tekrar kayma riskini hastaya anlatmak lazım.
Şimdi göz tembelliği konusunda, sorununda kapatma tedavisinden bahsettiniz. Seyircilerimiz için bir açıklayalım. Yani o kapatma tedavisi benim bildiğim kadarıyla sağlam gözün kapatılması çocukta.
Evet, evet.
Yani nasıl bir tedavidir o? Ve dolayısıyla çocukların hani buna tepki göstermeleri çok da düşündüğünüz zaman hani haksız olmayabilir, değil mi?
Normal, evet, evet.
Siz ne dersiniz bir uzman olarak?
Tabii en az, yani çocuk en tolere edilemeyen kısmı tedavinin aslında burası oluyor. Çünkü siz iyi gören gözü kapatıyorsunuz ve zaten az gören gözüyle çocuk bu durumdan çok rahatsız. Yani biraz daha temel tedavi bu.
Haklısınız. Ama hala temel tedavi değil mi?
Çünkü en yan etkisi olmayan ve en ucuz tedavi yine kapatma tedavisi. Ama hiçbir şekilde yapılamıyorsa ne yapalım? Biz çocuğu kendi haline mi bırakalım? Hayır, tabii ki iyi gören göze yakın görmeyi bozan göz damlaları damlatılabiliyor. Burada amaç hastanın az gören gözünün, iyi gören gözünün yakın görmesini bozarak az gören gözü yakına iyi çalıştırmak. Burada tabii gözlük camlarının üzerine ilave cam yaparak yakını daha iyi görebileceği camlar şeklinde, yani bu şekilde bir gözlük veriyoruz.
Hı hı.
Yani yakında biraz daha artı ilave yapıyoruz ki çocuk yakını daha iyi görebilsin tembel gözüyle.
Bu da hiçbir şekilde yapılamıyorsa mesela kapatıcı lensler yapılabilir ama bunların da tabii enfeksiyon ve alerji gibi yan etkileri olabiliyor.
Şimdi şaşılık sanki çok da önemli bir sağlık sorunu değilmiş gibi algılanabiliyor toplumda. Halbuki eminim beraberinde getirdiği çocuğun yaşam kalitesini ya da yetişkinin etkileyen ciddi yönleri var. O yönlerin ne olduğunu bize kısacık da olsa açıklar mısınız?
Tabii aslında daha çok şaşılık bir kozmetik, estetik problem gibi algılanıyor.
Evet.
Erişkinde belki evet bu böyle olabilir ama çocuklar için hala yapılabilecek bir şeyler var bu dönemde. Dolayısıyla biz bu süreci çok önemsiyoruz çocuklarda. Çünkü burada olay evet tabii ki çocuğun gelişiminde, psikolojik ve sosyal gelişiminde bir şaşılık, estetik bir problem. Onun için çok olumsuz bir durum ama biz daha çok işin fonksiyonel kısmıyla ilgileniyoruz. Yani göz kayıyorsa, gözlerden biri kayıyor ise üç boyutlu görebilmek, derinlik hissi mümkün değil. Çünkü hasta iki gözünü bir arada kullanamıyor. Çocuklarda kayan göz devre dışı kalıyor.
Hı hı.
Yani suprese ediliyor o gözdeki görme. Erişkinde ortaya çıkan kaymalarda bu çift görmeyle kendini daha çok belli eder. Yani erişkinde ani gelişen bir kaymada çift görme şikayeti vardır estetik problem dışında. Ama çocuklarda o gözde bir supresyon geliştiği için hasta o gözünü kullanmaz. Bu da göz tembelliği ve derinlik hissinin bozulmasıyla sonuçlanır, tedavi edilmez ise.
Bunlar da aslında çok da azımsanacak şeyler değil.
Çok önemli. Tabii, tabii.
Önemli sağlık problemleri ve çocukları mutsuz eden, yaşam kalitelerini düşüren, okul başarılarını etkileyen çok ciddi problemler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki şimdi şaşı bir çocuğa uygulanan tedavide bir sıra var mıdır? Yani işte önce şu denenir, başarılı sonuç alınamazsa cerrahiye gidilir gibi. Yoksa bu da hani kişiye özel tıp çağında aslında çocuğun şaşılığının derecesine ya da o çocuğun yaşam tarzına göre mi verilen bir karardır?
Şimdi şaşılık gördüğümüz zaman öncelikle bunun temelinde yatan başka bir sistemik hastalık, işte az önce bahsettiğimiz intrakraniyal patolojiler var mıdır?
Hı hı.
Ya da gözle ilgili görmeyi azaltan başka bir rahatsızlık var mıdır? Buna bakmak gerekiyor. Kapak anomalisi varsa, örneğin görme eksenini kapatan bir kapak düşüklüğü var ise öncelikle bunun cerrahi olarak tedavi edilmesi gerekiyor. Kataraktı varsa yine öncelikle bunun tedavi edilmesi gerekiyor.
Bunları yaptık diyelim.
Bunları yaptık. Biz hastanın ciddi bir kırma kusuru var. Bunu tedavi ettik. Uygun gözlükleri verdik, kapatmaları yaptık. Buna rağmen hala bir rezidü kayma var ise hastanın gözünde Evet, sonrasında biz hastaya cerrahi öneriyoruz. Ama burada şu çok önemli. Hasta ameliyat olduktan sonra gözlüğü atmayı bekliyor. Aileler en çok böyle bir beklenti içerisinde olabiliyor ama bu böyle bir ameliyat değil. Yani çocukta yaptığımız bizim şaşılık ameliyatı bir refraktif cerrahi, yani gözlüğü attıran bir ameliyat değil. Hasta ameliyat sonrasındaki tedavisine, gözlük kullanımına yine devam edecektir. Bunu da mutlaka hastaya iyice anlatmak gerekiyor.
Ön bilgilendirme sanıyorum önemli. Evet. Çünkü sonrasında gerçekçi olmayan, bilimsel olmayan beklentiler sizin de zorlanmanıza neden olabilir.
Evet, tabii mutlaka bunu.
Ailelerin de hayal kırıklığıyla karşılaşmalarına belki. Peki şunu da öğrenmek istiyorum. Şaşılığın görüntüsü, derecesi acaba cerrahiye gidişi etkiler mi yoksa cerrahi kararını verdiren bazı başka kriterler mi vardır?
Şimdi tabii belli bir açının üzerindeki kaymalara biz cerrahi yapıyoruz. 5 derecenin üzerindeki kaymalar tolere edilebilir kaymalar değildir.
Yani o gözümüzle gördüğümüz bir şey midir, fark ettiğimiz bir oran mıdır?
Bariz bir, tabii fark edilen bir kaymadır çoğunlukla bu dışarıdan ama bazen gizli kaymalar ancak bizim açma kapama testlerimiz vardır.
Hı hı.
İşte şaşılıkla ilgili bir takım cihazlarla işte kayma açısını ölçüyoruz biz bu ön hazırlık döneminde.
Evet.
Yine gizli kayması vardır hastanın ancak kayma açısı geniştir. Yani hastanın füzyonu iyidir, toparlayabilirliği iyidir ama kayma açısı çok geniştir. Bunlar da mutlaka belli bir dönemden sonra dekompanse olurlar. Yani dışarıdan bakıldığında fark edilir hale gelirler. Yani kayma açısı geniş ise açma kapama testlerinde bizim yaptığımız muayenelerde dışarıdan bakıldığında çok fark edilmiyorsa dahi bu hastalara cerrahi gerekebilir. Çünkü bunlar hastada bizim astenopi dediğimiz yorgunluk belirtilerine neden oluyor. Yani çabuk yorulma, okurken, yazarken işte çocuğun okul başarısını, derslerdeki başarısını, performansını azaltan bir neden olduğu için de yine dışarıdan bakıldığında fark edilmiyorsa bile cerrahi gerektiren kaymalar var.
Size başvuran çocukların ne kadarı şaşılık gerekçesiyle geliyor ve göz tembelliği olanlar da tabii oran olarak baktığınızda ne söylersiniz? Bir de şaşılıkla gelen çocukların ne kadarı yine oran olarak cerrahiye yönlendiriliyor?
Şimdi şaşılığın, şimdi şöyle, toplumda görülme olasılığı %2 ila 4'tür şaşılığın görme oranı. Şimdi bunların ne kadarı cerrahiye gider? Hani bunu bir çok daha detaylı bakmak lazım. Yani bu çok şey bir konu, yani çok genel, geniş bir konu.
Hı hı.
Ancak şunu söyleyebiliriz.
Bir kırma kusuruna eşlik eden kaymalar cerrahiye gitmeyebilir. Yani bir gözlük kullanımını gerektiren kaymalar, refraktif kaymalar gözlük ile tamamen düzelip cerrahiden kurtulabilirler. Ama bunların da bir kısmı, parsiyel akomodatif diyoruz biz bu hastalara. Bir kısmı gözlükle azalıyor ama tamamen düzelmiyor. O zaman bu hastalara cerrahi gerekiyor. Kırma kusuru olmaksızın oluşan, yani kasların yapısıyla ilgili kas anomalisi, yapısal bozukluklar nedeniyle eğer bir şaşılık gelişmiş ise zaten bu hastalarda hani gözlükle düzelmesi mümkün değil bu hastaların. Yani bu hastaların tümünde cerrahi gerekiyor. Belli bir açının üzerindeyse kayma açısı.
Şaşı hastalara uygulanan cerrahi peki zor bir cerrahi midir? Yani bir de bize bir de onun süresini, işlemin adımlarını, cerrahiden hemen sonra kişinin ne zaman taburcu edilip normal hayata dönebileceğini aktarır mısınız?
Normal hayatına dönmesi. Şimdi şaşılık cerrahisi göz küresine yapışan, gözün dışındaki kaslarla yapılan bir cerrahi. Burada kasın gücünü azaltan, artıran ya da kasların yerini değiştirmek suretiyle yapılan cerrahiler bunlar. 6 tane kasımız var. 4 adet rektus kasları dediğimiz horizontal ve dikey kaslar, vertikalde olan kaslar, bir de oblik kaslar var. Bunlar gözü hareket ettiren, gözü paralel tutan, düzgün çalıştığı takdirde kaslar.
Hı?
Burada bir bozukluk meydana geldiği zaman burada bu mekanizmada gözlerde kayma meydana geliyor. Çok zor değil bizim için. Hani göz dışı bir cerrahi, dolayısıyla görmeyle ilgili çok riskleri olan bir cerrahi değil. Anestezi altında oluyor. Çocuğun okula dönmesi 10 gün diyebiliriz. Yani 10 gün, 2 hafta sonra okuluna dönebilir. Şu an zaten dersler online olduğu için hani şu dönemde o çok daha kısa bir sürede toparlanabilir, eğitimine devam edebilmesi anlamında. Erişkin kişilerde de yine 10 gün ila 2 hafta içerisinde hastanın işine dönebilmesi mümkün. Biraz işte kızarıklıklar ve batmalar oluyor. Anestezi altında 1 saat sürüyor yaklaşık hastanın uyuması, uyanması yaklaşık 1 saat sürer. Hasta aynı gün taburcu olabilir, evine gidebilir. Tamamen bizim sonucu görebilmemiz, bu ameliyatın sonucunda biz ne elde ettik, bunu görebilmemiz için de 1-1,5 aya ihtiyacımız var. Tam düzelmeyi görebilmek açısından.
Peki. Şimdi göz tembelliği ile ilgili yine bir iki şey söylemek gerekirse, bu sorunun geçmiş yıllarda, ben yanlış söylüyor olabilirim ama 10-12 yıl kadar öncesinde bir yaş sınırı vardı. Sonra o skala biraz daha genişledi. Artık şu yaştan itibaren de tedavi mümkün hale geldi denildi. Bu ne kadar gerçekçiydi? Bunu biraz açmanızı rica edeceğim. Sonra bu Bilgisayar ortamında, internet ortamında uygulanan işte nörovizyon vesaire başka isimlerle de olan o tedaviler neler kazandırdı? Göz tembelliğinin gerçekten şu anda tedavisi nedir? Yüz güldüren sonuçlar almak mümkün müdür diye sorayım size.
Görme tembelliğini tedavi ederken bizim tedaviye en iyi sonuç aldığımız dönem 5-6 yaşa kadar olan dönem. Yine bu değişmedi aslında. 9 yaşına kadar da yine tedaviye azalarak da olsa cevap alıyoruz. Yani maksimum cevap aldığımız dönem bu dönem. Bu dönemde çok yüklenmek gerekiyor hastaya ve en iyi cevap aldığımız tedavi de kapatma tedavisi. Çocuğa uygun gözlük verilir ve sonrasında kapatma, bu yaşa göre görme tembelliğinin derinliğine, derecesine bağlı olarak kapatma süresi değişir. Kapatma yapılamayan hastalarda az önce de bahsettiğim gibi kapatıcı lensler ya da göz damlaları, yakın görmeyi bozan göz damlaları uygulanabilir.
Etkili mi?
Kesinlikle etkili. Yani tabii ki bir kapatmanın yerini tutmaz belki ama hani kapatma yapmayan bir çocukta da çocuğu kendi haline bırakmamak gerekiyor.
Evet.
Mutlaka bunlar alternatif tedaviler ve bunları da uygulamak gerekiyor. Şimdi biz 9 yaşından sonra bize gelmiş olan bir hastaya ne yapalım? Yine bu hastaları da kendi haline mi bırakalım? Değil. Evet, bazı yeni tedaviler var, bilgisayar programları var. İşte nörovizyon dediğimiz, görsel terapi dediğimiz.
Ne yapıyorlar onlar da çocuklar ya da yetişkinler?
Bu yetişkinlerde de yani 9-50 yaş arasında da uygulanabilirliği var bunların. Direkt beynin kortikal bölümünü uyararak bu hastalarda görme tembelliğine tedavi etmeye çalışıyoruz ama hiçbir zaman 5-6 yaşa kadar olduğu dönemdeki cevabı almak mümkün değil. Biz çok küçük yaşta, yani 2 yaşında, 3 yaşında görme tembelliğine neden olabilecek bir sorunu görüp tedaviye başladıysak bu çocuk 5-6 yaşlarına geldiği zaman 10'da 10 görebilir, %100 görebilir. Ama 9 yaşından sonra tabii ki bu tedavileri uygulayabiliyoruz ama aldığımız cevap yine daha sınırlı ve kısıtlı oluyor. Bunu mutlaka bilmek ve ona göre davranmak ve tedbirli olmak gerekiyor. Yani işte az önce bahsettiğimiz bu hiçbir sorun yokken dahi çocukların belirli aralıklarla 2 aydan başlanarak belirli aralıklarla yılda bir kez, ki bu hiçbir sorun yoksa muayene olmasını çok önemsiyoruz.
Bence bu programdan eğer bir şey çıkaracaksak veya bir cümlenin altını çizeceksek bu son, evet, rutin muayeneler ve erken bebeklik döneminin önemi, bu cümlenin altını bence çizelim.
Kesinlikle. Rutin muayeneler, evet.
Programı da öyle bitirelim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Göz Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Operatör Doktor Tülay Arıcı ile birlikte olduk bugün. Yine yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. O zamana kadar aman sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere.